Merhaba arkadaşlar. Sercan'la Re-Volt oynuyoruz'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Dur ses ayarlarını yapayım önce. Bir dakika şuradan açayım ya, ne alaka. Tamam. Bana çok ses geliyor. Size inşallah düzgün çıkıyordur sesi. Hemen Bronze Cup oynayalım. Oynayalım. 60 FPS ile oynuyorum. La helal lan bana. Bir dakika. Bana çok ses geliyor ya. Bir dakika şu şey bitsin. Bakalım bakalım. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar postal gelecek, portal gelecek. Araba sürerken duyuruları söyleyeyim dedim. Siz bana ne yapıyorsunuz lan? Ha? Oo çok güzel geçtim. Yahoo! O sağ ol papa. Çünkü uçacaktım. Ya ip ne var? Benim sesim önceki çektiğim videolarda sesim düzgün çıkıyor. Ama oyunun sesi düzgün çıkmıyor. O yüzden sesi açıyorum. Ve biraz da bağırmaya çalışıyorum. Çünkü neden? Oyunun sesi çıkmayınca çek diyorsanız çok sıkıcı oluyor yani. Oyunun sesi olmadan, efektler olmadan çok sıkıcı. Hop. Abi bu ne? Sen ne ara at taktın bana 100 metre? Lan lan, hayır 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Hadi yürü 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 yürü. Hop hop hop. Şunları at. Önümde kimse yok çünkü. Var ama yakında değil. Aa yine tersim döndü ya, of. Tam 40'a geldi böyle. Rengi değişti. Sen ben çarptım. Arkadaşlar ikinci olarak bitireceğimi varsayıyorum. Yani ikinci olarak bitirdim ben ya. Birinci değilim ya.
Aa, bitirdi adam. Adam bitirdi. Adam king. Nah king. Göreceğiz diğer mapta. Adam neymiş? Aa, gördüm lan. Oğlum gördüm. Belki vururum. Aa, vurdum lan. Vurdum. Ah, bal ya. Abi yok böyle bal. Belki vururum diye attım ama vurdum. Yeah, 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 yeah. Şöyle bitiririm. Hop. Tamam, hemen ikinci mapa geçelim. Biraz uzun sürdü çünkü 3 dakika, ben 2 dakikada bitirdim sanıyordum. Ve yine sessiz konuşuyorum. Bir dakika. Şuna. Sinirimi bozuyor ses. Benim sesimi de kapatıyor gibi geliyor. Yani ben kendi sesimi zor duyuyorum. Siz benim sesimi nasıl duyuyorsunuz? Hiç bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok. Çünkü bu kapılar böyle kullanıcı görmedi. Çünkü çok saçma sürüyorum. Hey hey. Tut lan. Uy! Salak lan bu. Gerizekalı ya. Hop şöyle. Go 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 go. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar inşallah sesim düzgün ve oyunun sesi düzgün geliyordur. Siz de bu videoyu düzgünce izliyorsunuzdur. Ve benim patlamamdan canınız sıkılıyorsa videoyu kapatmayı unutmayın. Çekil lan. Aaaa! Videoyu beğendiyseniz, ya upload edeceğim bu videoyu beğendiyseniz like ve subscribe bize yeter. Başka bir şey istemiyorum. Yani 3 şey. İzleyin, beğenin, abone olun. Yani beğendiyseniz ama zorlayan yok. Ay çok seviyorum böyle atışları ya. Hop. Arkadaşlar bu championship'i bitirince single player oynayacağız. Yani bölüm 2'de Silver Cup'a geçeceğim. Yusuf da Team Fortress videosu çekiyor galiba.
Hadi başlayalım. Aa, bakalım bakalım bakalım. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben bir duyuruları kontrol edeyim. Ya duyuruları kontrol edeyim dedim de şeyle kontrol etmiyorum yani. Kağıtla kontrol etmiyorum. Kafamdan. Bakalım ne dedim? Postal dedim, portal dedim. Postal demiş olmam lazım. Postal gelebilir, portal gelebilir. Bu da Skype sesi duyuyorum ya nedense. Evet arkadaşlar, hala buradayız. Ve hala arabayı sürüyoruz. Bakalım nereye varacak. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim size zaafımı. Ben son turlarda hep çarparım ve ikinci, üçüncü olurum. Olmadı 8. 7. olurum. Bu yüzden dalga geçmenize gerek yok. Yani videoda olursa dalga geçebilirsiniz. <laughs> Ya şaka yapıyorum, tabii ki de dalga geçmeyin. Ya be, bu ne biçim müze lan? Bu çocuklar var ya, bu arabaları süren çocuklar. Kesin şey olarak girdi. Kaçak girdi buraya. Bir dakika. Ha tamam. Skype sesi duyuyorum. Bak arkadaşlar, şu bir kere sahte. Oy! Nasıl çarptım ya? Gördüğünüz gibi bak 3'te 2 ama ben çarptım. Ha, profesyoneller hiç çarpmadan geçer. Ha, profesyoneller king ya. Adam king. Bu topu kim koyduysa. Arkadaşlar inşallah. Çünkü neden tekrarlıyorum derseniz çok tedirginim. Ya olmazsa bu kadar yemek boşa gidiyor. Boşa gitmiş oluyor çünkü. O yüzden çok korkuyorum ve tedirginim. Hiç de kasmıyor. 60 FPS oynuyorum galiba. Bir dakika. Evet, hala videodayız. Oh, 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 oh. Bir dakika. Hayır, patlanma. Anam düz düştüm. Doktor geliyor lan. Doktor geliyor. Kaç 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 kaç. Doktor. Oh yeah. Hadi bakalım hemen geçelim. Hadi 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 başla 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 başla. Hızlı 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 hızlı. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar bu sesi duymak istemiyorum. Ve tabii ki de direkt geçiyorum. Ve şunun sesini biraz daha açayım ki duyabilirsiniz. Ve kıstım. Açayım. Heh. Tamam. Hey geçin gençlik. Arkadaşlar ben 8. olsam bile bunları geçerim. Hiç ne haber lan? Tut.
Abi çok manyak trollüm ya. Hayır hayır hayır. Ya Allah'ın sopası yok. Hoppa. Allah'ın sopası yok oğlum. Hop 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 hop. Hopa. Sprinter. Sprinter gel buraya. Arkadaşlar bunlar kolay bölümler. Asıl dördüncü bölümde çok zorlanacağız. Yani Platinum Cup'ta çok zorlanacaksınız. Neden? Çünkü benim tak kayacaklar. Bir tarafları modifiye edecekler. Yani çok zorlar çünkü. Humma var, sonra Adeon var, sonra Cougar var. Ay, Cougar var. Toyota var. Yok, Toyota. Toyota mıydı? Galiba. Toyota var. Bu arada copyright'e girmesin. Yani reklam, telif hakkı falan. Hayır. Resmen bildiğin Toyota adamın adı ya. Toyota. Toyota. Tamam, çok uzatıyorum ben nedense. Bu bölümde, bu mapta gizli bir yıldız var. Onu bulmak çok kolay. Çünkü her yerini biliyorum. Hehe. Arkadaşlar bu oyun neden zevkli? Çünkü vuruyorsun adama havai fişekle. Adam böyle uçuyor. Sen gülüyorsun. Sonra böyle mal mal takılıyorsun. Sonra aşağı spamlıyor seni. Ve böyle havaya uçuyorsun. Sonra sinirlenip küfür ediyorsun. Al zevki bu oyunun. Uf, tövbe tövbe ya. Resmen oyunla oyuncular anlaşma yapmışlar. Şu herifi var ya, onun ağzını burnunu kırın demişler. Ben de bir bok yemeden böyle mal mal oyun oynuyorum. Hop, hayır hayır. Oh, çok güzel, çok güzel. Dur, havamı da yaparım ama, havamı da yaparım. Yeah. Oh, çok güzel fark ettim. Arkadaşlar, o 11 dakika. 11 dakikada ilk kapı bitirdik. Dur ben sesi kısayım. Zaten burada önemli bir şey yok. Ya o kadar da ses yokmuş ya. O zaman biraz daha açayım. Arkadaşlar 3. bandit galiba. 2. Volkan Turbo. 1. de tabii ki de biz. Ha, birinci olmadan bu yeri görmek imkansız. Yani görebilirsiniz de. Kaç? İkinci. Ha, ikinci, üçüncü olunca görebilirsiniz. Ay. Hıçkırık mı tuttu ne be? Pardon. Ya fıçkırık tuttu tam video zamanında.
Bakalım. Single player oynuyoruz. Hemen. Gelin lan buraya. Aa, gel gel gel. Ay. Arkadaşlar hıçkırık tuttu. Tam zamanında tuttu. Hiç bir şey konuşamıyorum. Berto. Berta. Berta. Gel lan buraya. Lan oğlum senin ağzını burnunu kırarım. Gel gel gel. Diyeceğim sana gel. Gel hadi gel gel gel. Oh, son anda. <laughs> Son anda dedim. Helal değil mi bana? Helal. Tutun lan. Yersiniz. Oha, koyduğum gibi patladı mı? Arkadaşlar zamanın yettiği yerlerde, yani zamanın 15 dakikalık bir sürem var. O sürecini de çekmem lazım. Tabi 11 dakikada bitirince 11 dakikada şampiyonluğu alınca tabi ben de single player'a oynayayım canı sıkmasın diye. Çünkü 15 dakika sınır. 15 dakikadan fazla da çekebilirim. Ama böyle can sıkıntısı be ya, izleyin. Arkadaşlar hemen gitmeden Zipper'ın Türkçesini de söyleyeyim. Zipper'ın Türkçesi fermuardır. Şöyle görürseniz. Evet arkadaşlar, yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle. Bye.